YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki şiş gösterişli, kolay, güzel bir örgü modelinden bahsedeceğim. Modelimi anlatabilmek için ben şöyle orta kalınlıkta bir bebe ipi kullanacağım. İpim bebe ipi ve bu ipimi de örebilmek için üç buçuk numara şiş kullanacağım. Anlatacak olduğum modelden yetişkinlere yelek, hırka, süveter yapabileceğiniz gibi bebek örgülerinde de bebek yeleği, bebek hırkası örgülerinde de kullanabileceğiniz bir model. Şimdi dilerseniz modelimizi anlatmaya geçelim. Ben şöyle şişimin üzerine bir miktar ilmek aldım. Bir ters bir düz de lastik ördüm. Siz anlatacak olduğum modeli dilediğiniz lastiğin üzerine kurabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek işime başlıyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimin ilmek sayısı yelek, hırka, süveterine başlarsak. Bir model beş ilmekten oluşuyor. bir, iki, üç, dört, beş. İstediğimiz sayıya gelene kadar bu şekilde beş, on, on beş, beş, beş ilmek atıyoruz. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Modelimin birinci sırasında ilmeklerimizi birinci sıramızda düz örgü örüyoruz. Şöyle sıra sonuna kadar ilmeklerimizin tamamını düz örgü örelim birinci sıramızda. Bizleri videolarımızın sonuna kadar izlerseniz modellerimizi daha iyi anlamış olursunuz. Bizlere de destek olmuş olursunuz. Şöyle birinci sıramızı sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz örgüyle tamamlayalım. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Birinci sıramızda düz örgü ördük. Modelin arka yüzündeyim ve ikinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ikinci sıramızda ilmeklerimizin hepsini ters örgü örüyoruz. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelin arka yüzünde ikinci sıramızda ilmeklerimizi ters örgü ördük. Modelin ön yüzündeyim ve üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Modelin ön yüzünde üçüncü sırada bir, iki, üç ters ördüm. Bu üç ters bizim ara modelimiz. bir, iki düz ördüm. Burası bir model. Kenar ilmeğinden sonra üç ters iki düz ördüm. Yani beş ilmeğin üzerine modelimizi kurmuş olduk ve modelimi tekrar ediyorum. bir, iki, üç ters ördüm. bir, iki düz ördüm. Tekrar bir, iki, üç ters ördüm. bir, iki düz ördüm. üç ters örerek Kenar ilmeğini de ters örerek üçüncü sıramızda bu şekilde tamamladık. Modelin arka yüzündeyim ve dördüncü sıradayım. Burada ilmekleri gördüğümüz gibi üç düz iki ters örüyoruz. Yani ilmekleri yönlerine göre örüyoruz. üç düz iki ters. Dördüncü sıramızda arka yüzde. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Dördüncü sırada da ilmekleri gördüğümüz gibi düzümüzü düz, tersimizi ters ördük. Modelin ön yüzündeyim ve beşinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Beşinci sırada sırasına gelen ilmeğimiz üç ters, bir, iki, üç ters. Bu bizim ara modelimiz. Sırasına gelen ilmeğimiz bir, iki düz. Bu iki düz ilmeğimi arkadaki ile öndeki ilmeği yer değiştiriyorum. Önce arkadaki ilmeği aldım. Öndeki ilmeği bıraktım. Öndeki ilmeği arkaya, arkadaki ilmeği öne. Öne aldığım ilmeği bir kez düz ördüm. Bir kez doladım ve bir kez daha ördüm. Yani bir ilmekten üç ilmek çıkarttım ve bıraktım. Arkaya aldığım ilmeği ise bir tane düz ördüm. Beşinci sırada yapacak olduğumuz işlem bu ve modeli tekrar ediyorum. bir, iki, üç ters ördüm. üç ters ördükten sonra iki düz ilmeğe geldiğimizde ise önce ikinci ilmeği alıyorum. Öndeki ilmeği bırakıyorum bakın. Öndeki ilmeği arkaya, arkadaki ilmeği öne. Öne aldığım ilmeği bir kez düz ördüm. Doladım. Aynı ilmeği bir kez daha ördüm. Yani bir ilmekten üç ilmek çıkarttım ve bıraktım. Arkaya aldığım ilmeği bir tane düz ördüm. Burası da bir model. Ve modelimi bir kez daha tekrar ediyorum. üç tane ters ördüm. Bu üç ters bizim ara modelimiz. iki düz ile ilmeğe geldiğimizde ise ikinci ilmekle öndeki ilmeği yer değiştiriyoruz. Ön aldığım ilmekten üç tane ilmek çıkartmış oluyorum. Arkaya aldığım ilmeği de bir tane düz ördüm. bir, iki, üç ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. beşinci sıramızı bu şekilde yaptık. Şimdi modelimin arka yüzündeyim ve altıncı sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. altıncı sırada sırasına gelen ilmeğimiz bir, iki, üç düz. Sırasına gelen ilmeğimiz bakın bir ters bir de üçlü ilmek var. Bir tersimi ters ördüm. Bu üçlü ilmeğim ise bir ilmekten üç ilmek çıkarttığım ilmek. Bunun ikisini birlikte, üçünü birlikte ters örüyorum pardon. Bakın bu şekilde, yani üç düz iki ters örmüş oldum ve bu işlemi tekrar ediyorum. bir, iki düz ördüm. üç düz ördüm. üç düz ördükten sonra bir ters örüyorum. Bu şekilde üçlü ilmeği üçünü birlikte ters örüyorum ki ilmek sayımda artma olmasın diye. Ve modelimi tekrar ediyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde Hem kolay hem de güzel iki şiş bir örgü modeli, gösterişli kolay bir örgü modeli. Altıncı sıramızda da yapacak olduğumuz işlem bu. Modelimiz bundan ibaret arkadaşlar. Videoyu başa sararak bu altı sırayı tekrar tekrar izleyerek modelimizi rahatlıkla kurabilirsiniz. Şurada ilk birinci sırada ne işlem yaptıysak ikinci modeli de aynı başlıyoruz. Ben şöyle birinci sıramın tekrarını kısa bir şekilde göstermek istiyorum. Birinci sıramızın tekrarı, ilmeklerin tamamını düz örgü örüyoruz. Birinci sıramızı bu şekilde kurmuştuk. Düz örgüyle. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Birinci sıramda ilmekleri gördüğünüz gibi düz örgü ördük. Bunun üstüne ikinci sıra, üçüncü sıra diye buradaki altı sıra hep birbirini tekrar edecek. Video öncesi ben bir küçük parça hazırladım. Sizlerle birlikte onu paylaşmak istiyorum. Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, görmüş olduğunuz gibi çok güzel, kabartmalı, gösterişli, her örgüye de yakışacak bir model oldu. Yetişkin örgülerine, bebek örgülerine, bebek yeleği, bebek hırkası örebileceğiniz gibi kendinize veyahut da çeyizlik örgülerinizde de kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Çok güzel, gösterişli, kabartmalı bir örgü modeli. Hırka yapabilirsiniz, yelek yapabilirsiniz. Yakadan başlamalı bebek yeleklerinde kullanabilirsiniz. Bakın yakadan başlamalı bebek örgülerinde bu şekilde duracak. Bebek battaniyesi örebilirsiniz. Bebek battaniyesi örerseniz bakın arka tarafında kullanabileceğiniz bir model. Gördüğünüz gibi her örgüde kullanabileceğiniz gösterişli bir örgü modelinden bahsettim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize Konya'dan kucak dolusu selamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle.